ABD basını. Çin yapımı drone'lar TB2 karşısında çekiciliğini kaybetti. Türkiye'nin insansız hava araçlarının varlığı Körfez'de gün geçtikçe artıyor. Milyarlarca dolarlık anlaşmalar işaret edilirken Çin yapımı drone'ların Türkiye'de üretilen İHA'lar karşısında etkisini kaybettiği vurgulandı. Türkiye'de yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar TB2 SİHA'lar çeşitli savaş alanlarında üstün muharebe yetenekleriyle kendini kanıtladı. SİHA'lara her geçen gün artan ilgi, uluslararası medya kuruluşlarının gündemini meşgul etmeyi sürdürüyor. ABD merkezli Business Insider, Suudi Arabistan'ın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin SİHA'ların müşterileri arasında yer aldığını hatırlattı. Türkiye'nin yerli İHA'larına doyamıyorlar. İki ülkeye işaret edilen haberde, Türkiye'nin yerli askeri insansız hava araçlarına doyamıyorlar. Türk Bayraktar insansız hava araçları için milyarlarca dolarlık anlaşma imzaladılar denildi. Söz konusu anlaşmaların Arap Körfez ülkelerinden Türk yapımı SİHA'ya artan ilginin bir yansıması olduğuna dikkat çekildi. Çin yapımı drone'ların çekiciliği kalmadı yorumu. Riyad ve Abu Dhabi'nin SİHA tedarikini daha önce Türkiye'nin Çin'den gerçekleştirdiğini anımsatılarak şu görüşler aktarıldı. Fakat Çin yapımı drone'lar TB2'nin dramatik ve hızlı yükselişi karşısında çekiciliğini yitirdi. Türkiye'nin insansız hava araçlarının Çinli muadillerinden daha güvenilir olduğu kanıtlandı. Batı yapım modellerden daha uygun fiyatlı. Bayraktar TB2 SİHA'ların Batı yapım modellerden daha uygun fiyatlı olduğu, bunun da devasa siparişin arkasındaki motivasyonun kaynağı olduğunun altı çizildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Temmuz ayında Suudi Arabistan ziyareti sırasında Bayraktar ile Riyad arasında Bayraktar Akıncı TİHA tedariki için anlaşma sağlandığını belirterek şöyle denildi. Akıncı, selefi Bayraktar TB2'den çok daha büyük ve sofistike bir savaş uçağı. TB2, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Güney Kafkasya ve Ukrayna'daki çatışmalarda kullanılmasıyla tanınır hale geldi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.